Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce ufak bir bölüyorum. Ee, Kick'te yayınlar yapıyoruz efendim. Ee, sohbet, muhabbet. Elimden geldiği kadar her gün yayın açmaya çalışıyorum. Hani gelirseniz sevinirim, hani takip ederseniz. Ee, öyle yani, videoya kaldığımız yerden devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic Unleashed'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Adabat'ta kaldıydık ve kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Burada bir madalya daha var mı? Tamam. Oyunu bitirmeye az kaldı zaten. Bir şey kalmadı artık. Bu bölüm e, Ada, Adabat'ın ge-, gece bölümünü ve Empire City'nin sabah bölümünü oynayacağız efendim. Hmm, öbür madalya ne, burada bir yerdeydi ama olsun, bölüme girek. Sonra bulurum onu. Hadi bakalım. Şunu şöyle koy. Tamam abi. Burada bir tane madalya olması lazım. Evet, burada bir tane madalya. Güzel abi. Burada bir tane madalya var diye biliyorum ama neyse, sonra şey yaparız. Ve çıkalım. Şuradan. Son dakikayla tuturduk. Abi çıkamadım. İlla sabah mı yapayım ya? Dur sabah yapayım o zaman, dur. Böyle olmayacak. Çıkamayacağız yoksa yani. Orada gece yaparım. Şuradan. Abim çıksana. Heh. Heh, burada bir tane sabah madalyası. Heh. Tamam. Tamam. Bu kadar kolay ya. Onda şimdi gece bölümüne girelim. Orada bir tane madalya. Burada bir şey var. Niye çıkmıyor? Karakter bugün sinir ediciye tuttu. Neyse. Hadi bakalım.
Şöyle bir. Amma da çıkıyor ya. Tamamdır. Başka bir şey kalmadı herhalde. Oyun, oyun kastı. Oyun niye kastıysa artık. Lütfen çökmesin ya. Vallahi bak. Gece bölümleri oynamak zaten sinir bozuyor bir de. Ara sıra. Böyle yani bir daha tekrar girmek yani eziyet olur. Tamam abi gel şöyle. Abi niye bu, bu aralara vurulmuyor? Vallahi düşecektik. Ya abicim gelsene. Yanak kaldı, koş. Tamam abi. Şuradan şöyle. Düşeceğiz gibi ama. Ben karşı tarafa nasıl geçeceğim? Böyle geçeceğiz. Hadi bakalım. Canım yok zaten. Hadi bakalım. Bir de bunlar. Bu bölüm bayağı çıkacak anlaşıldı.
Abi daha kaç tane gelecek ya? Tamam ben. Orada bir şey mi var? Yok, oradan geldik zaten. Güzel abi, orada iki tane madalya var. Elimden geldiği kadar yaptığım kadar yapayım ya. Tamamdır. Güzel, dört oldu. <laughs> Sabah madalyaları bayağı topluyoruz. Tamamdır abi. Tamam, şuradan madalya var diye biliyorum. Güzel abi, bir can daha. Hadi bakalım. beş oldu. Gözüm kaşınıyor niyeyse ya. Tamam abi, orada bir madalya var. Güzel abi. Abi direkt onun işi başlayak ya. Güzel.
Az kalsın uçuyorduk. Son dakikayla. Tamamdır abi. Orada bir şey var da ne vardı? Orada bir şey var. Aynen orada bir şey var abi. O da tekrar şey yapmamız gerekiyor herhalde. Tamam abi. Orada kol var aynen. Tamam abi açıldı. Tamam abi. Bitti sayılır burası. Evet. Bunu da açtıktan sonra artık bitti. Abi kalkan yaptım ama. Abi kalkan yapıyor. Tamam abi şey yapacağız anladık. Güzel.
İlk bu tarafta herhalde. Bu... Bekle şunları. Şurada ilk olandı herhalde. Bekle. Abi. Şurası mıydı? Yok. İlk şurasıydı o zaman. İlk neresiydi? Unuttum ya. Burası mıydı? İlk şurası o zaman. Ya da ben yanlış yapıyorum bir şeylerde. Ha, şöyle ilerle. Zaten yapsak bölüm bitti. Abi oyun bug'a girdi. Abi oyun bug'a girdi. Abi yapacağınız işi tüküreyim ya. Abi oyun bug'a girdi. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya bug nedir ya? Bug nedir? Orada nasıl bug'a girdin? Ya bug'a nasıl girdin ya? Ya <laughs> delireceğim ya. <laughs> Resmen uluyacağım, az kaldı. Uluyacağım. Abi koş. Abi kalk kalk kalk. Abi. Tamam abi hemen. Hemen abi direkt bölümü hızlıca bitirelim. Yoksa ben aklımı kaçırabilirim ya. Madalyayı boş verdim bak düşün. Ya gördükçe toplamaya çalışıyorum, hani seviyorum toplamayı hani gördüklerimi de. Oyun nasıl orada bug'a girdi?
Tamam abi, şuradan bug'a girmeden. Hadi yavrum. Güzel. Tamam, açıldı değil mi? Açıldı. Tamam hadi gidelim abi lütfen. Lütfen bir an önce gidelim buradan. Hiç umurumda değil. Ya normalde S alacaktık da işte. Şanssızlık. Ah be, yetmedi. Ha, buraya oynadığımıza göre. Şimdi buranın bir de şey, bu, bir de Empire City'nin sabahı var. Hadi bakalım. Oyun çökmedi ya, o da iyi bence. Hani şanssızlık gelir nedense beni bulur, ben anlamıyorum ki.
Feeling good. Feeling good.
Tamam abi. Ve geldik buraya sinir. Buranın sabahı da sinir, akşamı da sinir. Ben anlamıyorum ki. Ay yanlış bir hatanı direkt gidiyorsun çünkü. Tamam sakin sakin lütfen. Abi oyun niye kasıyor ben anlamıyorum. Tamam sakin sakin. Sakin sakin sakin. Yanlış yaptık. Quick time event. Tamam burada her türlü düşüyorsun. O yüzden sakinliğe bakacaksın. Burada elinden geldiği kadar boost yapmamaya çalışacaksın ki düşmeyeceksin. Tamam abi şuradan. Tamam sakin abi sakin. Checkpoint falan bir şey vereydin. Bir yandan korkuyorum çünkü.
Oyun kasıyor ya. Hayır kasmaz kasmaz kasacağı tuttu. Ya abi oradan nasıl gördün beni? Hayır bir yandan zıplayıp bir yandan nasıl şey yapabilirim ben anlamıyorum ki. Tam boost yapmamaya çalışıyoruz burada. Bak abi bak. Ne yapıyorsun ya? Çok güzel düştük abi. Bir de ta buradan başlatıyor. Hadi geçmiş olsun. Hiçbir şekilde boost basmayacağım abi. Ne olursa olsun. Boost basınca burada daha kötü oluyor. Şurada boost basayım da. Tamam abi.
İşte burada boss yapmayacaksın. Herkes burada boss yapıyor. Yapmayın boost abi. Tamam şuradan. Devam. Tamam bitti. Hiçbir yanlış yapma. Sakin abi.
Can't win 'em all.
Valla C M önemli değil. Ben bitirdiğime helal olsun diyorum. Tamam abi. Tamamdır. Bu bölümü de hallettiğimize göre geriye kaldı iki iki bölüm e, iki bölüm daha var e, normal stage. Sonra zaten final. Evet benim arkadaşlar, Adabat'ta sabah bölümlerini oynayacağız. Sonrasında Eggman Land zaten. O zaman ay konuşamadım. O zaman bu bölümden de bu kadar olsun. Öbür bölümde o zaman görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.